Çomranlı köyünde evliyim. Çomranlıyım. Kendim yurt dışında yaşıyorum, Almanya'da. Bir çocuk annesiyim. E, temizlik firmasında çalışıyorum. Eşim madenden emekli. Hedefim yani buradan bir şey çıkarsa Türkiye'ye yerleşmek yani. Almanya'dan bavulumu alıp geleceğim. Evet, rüya gördüm. Tam şu kısımda asker gördüm. Evet, tam bu arka önümde karşımda bir asker gördüm. Onu hedef seçerek burada bir şey olduğunu tahmin ettim hani. Ondan dolayı yola çıktım. altı yıldır bu işle uğraşıyorum yani. Toprağına dahi bakıttım. Ama buradan bir şey çıkacağına eminim yani. Eğer çıkarsa da devletime yüzde ellisini vereceğim yani.
Siz gördünüz.
Rüyamda e, lahit mezar gördüm. Bir asker gördüm. Öyle işte yani Erdoğan hayranıyım. Süreci avukat hanım başlattı. Kağıtları avukat hanım da takip etti. Oradan ben imza atma geldim sadece.
Ne oldu?
yüz yirmi T L masraf yaptım.
yüz yirmi bin T L.
Evet. Eşim biraz karşı inanmıyor. <laughs> Biraz dalga geçiyorlar hani öyle bir şey olmaz diyorlar. Babam inanıyor da başkaları biraz akraba çevrem hani pek inanmıyor.
Girişim.
Benim rüyalar yüzde doksan dokuz çıkıyor. Sadece bu değil yani. Başka şeylerde çok başardım yani ben. Biraz beni rahatsız etti yani. Rahatsız etti. Ondan sonra işte yol çalışması yaparken babam işte bir taşa denk gelmiş dedim ben burada bir şey var dedim, ondan emin oldum yani. Burada yol çalışması yapmış, orada taşa denk gelince e, aslan işaretli taşlar çıktı. Ondan dolayı yani emin oldum. Lahit mezarı çıkacağını ümit ediyorum. Bir oda çıkacağını, iki tane oda. Öyle bir şey e, görüyorum yani rüyamda oda görüyorum. Üç olması lazım. Üç gündür işte başlattık, kurban kestik Allah'ın izniyle. Kurbanımızı tam orada kestik. Davar tam oraya geldi, orada oturdu kendi kendine. Kurbanımızı kestik, hayırımızı yaptık Allah'ıma şükür. Hedefe ulaşacağız yani. Bir şey çıkacağına umudum var.
Hı hı.
Çıkarsa da devletime, milletime hayırlı olsun derim yani. Olmaz. Soru işareti kalmaz kafamda en azından.